Diamont Tema'nın 1,5 dakikalık dikkatimi çeken bir kesitini almak istiyorum videosundan. Ondan sonra da küçük bir itirazda bulunacağım. Önce 1,5 dakikalık bölümü bir dinleyelim.
Son olarak şuna değineyim. Videoda eğer Tanrı varsa kendini bana bildirmeli ya da peygamberlerle, vahiyle, bir şeyle kendini göstermeli demiştim. Yani bir iz bırakmalı ki ben Tanrı vardır, bunun da kanıtı budur diyebilmeliyim. Çünkü Tanrı eğer özellikle bizi yaratmışsa bir amacı vardır ve iletişime geçmesi gerekir, değil mi? Yani niye yarattığını söylemesi gerekir. Ama daha sonra şöyle bir şey söylemiştim. Tanrı bilinemezdir. Bilinse bile gerçek Tanrı olarak bilinemeyecektir. Çünkü ben 200 IQ'sam ve 80 IQ birisine hitap ediyorsam 200 IQ seviyesinden konuşamam çünkü o adam beni anlamaz. Karşımdakinin beni anlaması için 80 IQ seviyesine inerim. Fakat ben 80 IQ olmadığım için o adamın beni 80 IQ ile tanıdığı şeklim gerçek ben değildir. Ben kendimi kısıtlandırmış olurum. Yani düşük seviye bir şekilde kendimi gösteririm. Dolayısıyla Tanrı da çok mutlak bir zekaya ve akla sahip olduğu ve her şeye kadir olduğu için bizimle konuşuyorken, din kitabı yolluyorken bizim seviyemizden konuşur ve bunun bir insanın konuşmasından pek de bir farkı yoktur. Bu yüzden kutsal kitaplar esasında Tanrı sözü değil, insan sözü gibi görünürler. Ve bu çelişki yaratıyor çünkü madem Tanrı bilinmek zorunda, bilindiği zaman da doğru bilinemiyor. Bak burada bir hata var, kafan karışmış. Ben zaten bundan bahsediyorum. Yani bunun çelişkili, paradoksal bir anlayış olduğundan bahsediyorum. Tanrı'yı hiçbir şekilde bilemiyoruz ama bilsek bile gerçek Tanrı'yı değil, bizim zihnimizdeki Tanrı'yı veya biz anlayalım diye ufalmış bir Tanrı'yı görüyoruz ve bu da Tanrı'nın gerçek mahiyetini bize açıklamıyor. Dolayısıyla Tanrı şunu
Çok kısa bir itirazda bulunacağım ama tabii katıldığım yönleri var. Birincisi, yaratıcı varsa, özellikle yarattıysa, kasten yarattıysa bizimle iletişime geçmelidir, öyle değil mi diyor. Bence de o kısmı oldukça mantıklı. İkincisi IQ örneğini vermiş. Teşbihte hata olmaz. IQ'nun hani tamamen zeka ölçüm olarak değerlendirilmiyor ama biz de zaten anlatmak istediğini, Diamond'ın anlatmak istediğini kafa yoracağımız için IQ'yu zeka ölçme aracı olarak görelim. Ve diyelim ki 160 IQ'luk bir insan var. Bir de 200 IQ'luk bir insan var. Kendi örneğinde söylediği gibi. 160 IQ'luk bir insan 200 IQ'luk bir insanın gerçek mahiyetini, gerçek zekasını hiçbir zaman anlayamaz diyor. Şimdi günümüzde hepimizin diyelim ki bir IQ, işte zeka türünden bir tane türünün belli şartlarda ölçümü. Sü var. Hepimizin bir IQ'su var. Ama daha büyük IQ'ların olduğunu da kabul ediyoruz. Yani benden daha yüksek IQ'lu bir insanın daha yüksek IQ'sunun olduğunu Bilebilirim, kabul edebilirim, anlayabilirim. Bana falan testin sonucunu söyler, bak bu teste göre ben daha yüksek zekaya sahibim der. Onun yaptığı bir eserden yola çıkarak bu eser çok hakikaten zekice yapılmış deyip benden daha zeki olduğunu belki bilebilirim. Ve benzeri. Mesela Diamond, diyelim ki Diamond'ın IQ'su 160 olsun. 170, 180, 190'lık IQ'lu insanların varlığının kesinliğinde bir şüphe etmemesi lazım. Onların halini, onların ruh halini, onların gerçek mahiyetini bilemiyorum, bilemem aslında diyorsa burada hemfikir olabiliriz. Yaratıcının varlığının kesinliği başka bir şey. Mahiyetini anlamak başka bir şey. Mahiyetini anladığını, anlayabileceğimizi iddia eden zannedersem herhangi bir din mensubu yoktur. Herhangi bir dinde, yani ben çok diğer dinleri bilemem de bir Müslüman Allah'ın ne olduğunu, mahiyetini, zatını vesairesini ben biliyorum, bilirim, anlayabilirim demez zaten. Hiçbirimiz Cenab-ı Hakk'ın mahiyetini, yaratıcının mahiyetine dair ne olduğunu anlayamayacağımızı, bilemeyeceğimizi biliriz. Hepimiz biliriz. Ama bizden aşkın, bizi de yaratan, bizden daha ilim sahibi, işte kudret sahibi veya işte o Diamond'ın tabiriyle zeki, daha zeki bir zatın evet var olduğunu bilmek başka bir şey. Dolayısıyla burada onu da nasıl biliriz? Eserlerinden en başta. Mesela kainat, ben hiçbir şey yaratamıyorken yaratılmış bir şey var. Bu yaratılmış bir şeyin birileri tarafından yapıldığı kanaatine ve imanına ulaşırsam o iman ettiğim zatın benden daha ilim sahibi, daha kudret sahibi olduğunu bilebilirim. Ama o tarz bir kudret sahibi olmak, öyle bir ilim sahibi olmak ne demektir? Veya o zatın mahiyeti nedir? Evet, bunu bilemeyiz. Ama buradaki sıkıntı bence Diamond'ın zaten hemfikir olduğumuz bir noktada bizim farklı inananların, Müslümanların farklı düşündüğünü zannetmesi ya da ya bunda problem ayrışıyoruz. Yani Müslümanlar Allah'ın mahiyetinin ne olduğunu bildiğini söylüyor falan diye düşünüyor herhalde. Ya da hani çok basit, işte Diamond'ın 160 diyelim ki IQ'su olsun. Kendisinin hiçbir şekilde 180, 190 neyse artık daha yüksek IQ'ların olduğuna dair bir inkarı söz konusu değil. Neden değil? Her insanın kendi IQ'sundan daha yükseğini o zaman inkar etmesi lazım. Bilinemez demesi lazım. Ben bilemem, kesinlikle böyle bir şey olamaz, bilemez, bilemeyiz, bilsek de anlayamayız falan demesi lazım. Burada bir sıkıntı var. Ben anlatabildim mi tam emin değilim.